Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda Morde oynuyorum Kayle'e karşı. Şu an Elmas üçteyim. Hızlı bir şekilde Grandmaster'a doğru gideceğiz. Videoyu beğenirseniz ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Kanala da abone olursanız iyi olur benim için. Yani video video teşviği için daha iyi olur. Şimdi Kayle'e karşı ilk başta biraz sert oyna, oyna, oynayabiliriz yani daha doğrusu. Çünkü çok hızlı hareket etmiyor şu anda. Bize de baskı yapmıyor. Yani hep geride oynuyor. Biz de baskı yapmayacağız. Bizim üstümüze gelmesi lazım. Eğer bizim üstümüze gelirse biz de vurarız onu. İşte böyle vuracağız dedim de adam gelmiyor bize doğru ya. Şimdi şöyle bırakalım. Şöyle bir atalım.
İlk kan döküldü.
Şöyle bir Q attık. Bir E, bir de Q. İnternette takılmasa çok iyi olacaktı.
Rakip katledildi.
Şunu alalım. Şöyle bir çekelim. Bir kafasına vuralım şöyle. Şöyle bir çekeceğim şimdi. Gel buraya. Lan bize karşı oynamıyor ya. Hep defans yapıyor. Şöyle bir totem. Adam yakaladım da yani ne olacak şimdi?
Bir rakibi katlettin.
Aa, ben aldım.
Üst kule saldırı altında.
Güzel kill, kill oldu. Adam ultiye basmadı galiba.
Rakip katledildi.
Şunları bir de kuleye öldürtelim de daha iyi olur. Hemen bir base patlatalım.
Rakip katledildi.
Şimdi burada zırh almaya gerek yok. Büyü ayakkabısı almış. Doğru taktik. Şimdi bize ulti atmıyor. O bizim için iyi. Jungle'lar da gelmedi daha. Gelmesi lazım üstüme doğru. Gelmesi ölür. Minyonları.
Takımından biri katledildi. Seriye bağladı.
Yani oradaki görüşü alsa da olur, almasa da olur.
Rakip görünmüyor.
Yavaş yavaş biz burada minyon farmı yapalım. Şimdi karşı rakip gözükmüyor. S S atsam mı acaba ya? Şuraya bir kayıp işaret atalım.
Rakip katledildi.
Minyonları da alamıyor ya, yazık. Şurada ölsün. Şöyle biraz gelsin minyonlar. Çok fazla minyon kaçırdı ya. Böyle ulti atacağım. Gel buraya. Başka adam bizden ya.
Rakip görünmüyor.
Mundo bizde.
Rakip katledildi.
Aa, minyonları al, çok iyi olur.
Buraya kadar.
Ah be, kananı kaçırdık. Şöyle vuralım.
Rakip katledildi.
Biraz ittirelim de şey atalım. Base atalım.
Grup ve bu Ejderi ortaya çıktı.
Bu adam hep benim totemimi kesiyor. Ben de şöyle bir totem atacağım oraya.
Orta kule saldırı altında.
O biraz ittirsin şeyi, lane'i. Bakalım bizim burada adamlar ne yapıyor. Helal lan.
İlk kule yerle bir oldu.
O burada dururken ben şunu alayım ya en azından.
Seriye bağladı.
Kule altına çıkmıyor zaten.
Takımın büyülü grubu katletti.
Tamam. Böyle grubu da aldık. Keserim bu arada ya. Ya bu patatesçiler de aldılar var ya. Şimdi gel buraya. Çekemedik.
Üst kule saldırı altında.
Tam bana gelecek galiba. Atamadı ultiyi.
Bu şampiyona saldır.
Tek kuyuda zaten milyonlar gidiyor. Bu adam nasıl kaçıyor benim şeylerden ya? Skill'lerden.
Başla.
Şimdi buraya şey atmama gerek yok.
Geliyorum.
Hemen base atacağım. Hızlı bir şekilde lane'e. Şuradan red'i alayım.
Rakip katledildi.
Buradaki milyonları da aldık mı? Tamam. Hemen kuleyi açalım şimdi. Adam base atmıyor ya. Adam çok safe oynuyor yani. Aşırı safe oynuyor. iki bin milyon kaybı var neredeyse. Gel.
Rakip katledildi.
Gel gel.
Aman vermiyor. İkide iki.
Seriye bağladı.
Adam korkarak oynuyor ya fazla. Ulti attığı için kurtuldu da. Adam aşırı safe oynuyor.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Anca uzaktan vuruyor, başka bir şey yaptığı yok. Benim E'ler de tutmuyor ya nedense.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bir beze atacağım. Hızlı bir şekilde gideceğim lane'e. Buradan şey yapacağım. Atsam ki daha ya. kırk saniye var, kırk saniye.
Seriye bağladı.
Tamam. Jungle'lar öldü en azından. Böyle bir atalım. Kule bende.
Aman vermiyor.
Tamam.
Başla. Alt koridorda çağrıldı. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Ejder'e saldır.
Şöyle bir atalım. Buraya vursun bir kere ya. Şimdi ejdere gidelim şöyle.
Geliyorum. Geliyorum.
Onlar ejdere gelirse bir şey olmaz bu arada ya.
Takımın ejderi katletti. Geliyorum.
Şöyle bir totem atalım.
Geliyorum. Barona saldır.
Barona mı giriyoruz? Tamam, barona girelim.
Kule saldırı altında.
Onları eritir zaten ya.
Takımın Baron Nashor'u kat.
Tamam, baronu da aldık. Ben aslında bot lane'e gitsem daha iyi olur ya. Çünkü adam bottan geliyor. Ben bunu yakalasam kesebilir miyim acaba?
Rakibin kulesi yerle bir.
Yakaladı mı? Yakalayamadı. Base attırmamak lazım. Şöyle çekelim. Yok. Adam uçtu.
Durdurulamıyor.
Aynen kanka aynen. Baltaları tutmuyor adamın ya.
Ezip geçiyor. Katledildi. Buraya kadar. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Tamam kestik adamı da.
Mükemmel. Bir rakibi katletti.
Oyunu bitmesi lazım ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bitirseler iyi olur da bitiremeyecekler galiba.
Yerle bir oldu.
Şuradaki Blue'yu alsak iyi olur da. Şurada kuleyi de alalım. Oyunu bitirdik galiba ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Geride oynamak lazım biraz. Ben base atacağım. Şuraya al şuraya.
Geliyorum.
Şunu al.
Geliyorum. Takımından biri katledildi. Kendini aştı.
Bizim Veigar çok iyi oynuyor. Adam yedi sıfır olmuş. Adamın Q'lara bak ya. Bunu çekeceğim. Ah be yine çekemedik. Gel gel. Ama bu şaka mı yapıyorlar bana ya? Ejdere gitsek ejdere.
Geliyorum. Geliyorum.
Çık çık.
Geliyorum. Beraberiz. Ejder'e saldır.
Baron alırsak yeter bize ya.
Takımın Baron
Ejder'e de alsak iyi olur.
Geliyorum. Ejder'e saldır.
Ejder'i alsak iyi olmaz.
Ejder'e saldır.
Yani ejder ejderler ya, alalım. Çok rahat bir oyun geçti.
Takımın ejderi katledildi.
Zaten şunlardan bir tanesini yakalayacağım şimdi. Şey değil de. Gel buraya.
Destan yazdı.
Ya oğlum şu ultiyi de atma be. Oyun gitti zaten şimdi.
Rakip katledildi.
Şu ultiyi de bir, şu E'yi de bir çeksek var ya. Ne şükür ya, bir kere çekebildim E'yle.
Seriye bağladı.
Ulti aldık, oyun bitti zaten. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.